Zambaklar en ıssız yerlerde açar.
Şiir şehri İstanbul'da olup şiirin uzağında olmak imkansız. Gündelik hayatın monotonluğundan kurtulmak isteyenler on sekiz yirmi üç Ekim tarihlerinde yapılacak olan şiir festivalinde bunu gerçekleştirebilirler. Asıl amacı şiirin unutulmamasını ve tüm güzellikleriyle yaşatılması olan festivalde ünlü şairler de yer alacak. Türkiye Yazarlar Birliği tarafından düzenlenen Şiir Günleri kapsamında Cumhuriyet döneminin en iyi on iki şiiri belirlenecek.
Sevincin şiiri başkadır, acının şiiri başkadır, kahramanlığın şiiri başkadır, savaşın şiiri başkadır. Biz insanımızın hazinesinde, sandığında, çeyizinde bu şiirlerden hangisi en fazla yer alıyor diye merak ettik ve bunu hep birlikte görelim, kamuoyuyla paylaşalım istedik. Fikir on iki şiiri seçmek, Cumhuriyet'in en güzel on iki şiirini seçmek fikri buradan çıktı.
Birçok şair ve yazarın katılacağı ve altı bölümde gerçekleşecek olan oturumda şiirin felsefi, edebi ve birçok farklı yönü ele alınacak.
Ve Kültür A Ş'ye de e,
Şiirin insan için hayati bir önem taşıdığını belirten şair ve yazar Ali Ural, şiirin neden önemli olduğunu şu sözlerle ifade ediyor.
Şiir her şeyden önce insanın kendiyle buluşmasıdır. İnsan herkese randevu veriyor da hayatı boyunca bir tek kendine randevu vermiyor. Eğer şiir okuyorsa kendine randevu vermiştir.
Etkinlik yirmi üç Ekim Perşembe günü şiirseverlerin şiir gemisinde bir araya gelmesiyle son bulacak.
ve Kültür A Ş'ye de e,